Keyifli Sofram mutfağından sevgiler, selamlar. Bugün size nefis bir vegan kurabiye yapacağım. Hem sağlıklı hem de pratik olan kurabiyemiz şekersiz olacak. Vegan yulaflı kurabiye için malzemelerimiz şöyle. bir adet elma, bir yemek kaşığı kuru üzüm, iki çay bardağı yulaf, birisini çekeceğim rondoda, diğerini tane olarak bırakacağım. Bir portakal kabuğu, iki yemek kaşığı damla çikolata, fıstık ezmesi, o da bir yemek kaşığı olacak. bir yemek kaşığı zeytinyağı, ceviz içi, bir tatlı kaşığı tarçın. Kurabiyemizin yapımı çok kolay. Bir bütün elmayı alıp dörde böleceğim. İçini çıkardıktan sonra rondoya atıyorum. Kabuğuyla şu şekilde içine atıyorum. Kamera açısında göstermem gerekirse. Kuru üzümü ilave edeceğim. Bir çay bardağı yulafı çekeceğim. Portakal kabuklarım var. Bir yarım portakal kabuğu, bir portakal kabuğu dedim ama fıstık ezmesi, bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Cevizi de ekleyeceğim içine. Şimdi ben rondodan bütün malzemeyi çekeceğim. Bu malzemeleri rondodan çektikten sonra kıvamı bu şekilde oldu. Tarçını ilave ediyorum. Diğer yulafı da bir çay bardağı çekilmemiş yulafı da ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Damla çikolatayı da ilave edeceğim. İyice karışmasını sağlayıp tepsiye istediğim şekilde dizeceğim. Kurabiye karışımını iyice karıştırdım. Şimdi tepsiye dizeceğim. Bunun için de bir dondurma kaşığı yardımıyla bu işi yapabilirsiniz. Dilerseniz avucunuzda yuvarlayarak da yapabilirsiniz. Kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle alacağım. Şöyle içine iyice bastıracağım ve tepsime dizeceğim. Bu şekilde. Tamamen bütün hamuru bu şekilde tepsiye dizeceğim. Fırınımı açtım. yüz yetmiş derecede. Porsiyonunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir kaşık alıp iyice bastırıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Kurabiyelerimiz hazır. yüz yetmiş derecede ısıttığım fırına on dakika atacağım ve çıkaracağım. Fırına atıyorum. Kurabiyelerimiz on dakika sonra pişti. Servise hazır. Kurabiyelerimizi sıcak sıcak servis tabağına alıyoruz. Çay ve kahveyle afiyetle tüketeceğiz. Çok kolay, güzel, şekersiz, sağlıklı bir tarif. Tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.